Peki şimdi önemli şeylerden bir tanesi de şu. Şimdi sektör değiştiren ciddi manada fazla insan var. Yani bu üniversitede de öyle. Üniversitede üniversiteyi mezun oluyor. Bir bakıyor ki gerçek hayatta ki çalışma koşulları hayal ettiği şekilde değil. Üniversiteyi bitirdikten sonra da sektör değiştiren, IT sektörüne geçen var. Yıllarca başka mesleği yaptıktan sonra şekil 3A ben <laughs> bu sektöre geçenler var. Burada yaşın önemini de sana sormak istiyorum. Yani bu işin bir yaşı var mı?
Yaşın kesinlikle bir önemi yok.
Sence?
Hatta yani iki uç örnek de söyleyebilirim. Kurstan tanıdığımda, dünya genelinde tanınan insanlarda şöyle ki kurstan bir arkadaşımız bir iş başvurusunda şöyle söyleniyor. Diyor ki işveren tamam yeterlilik anlamında okeyiz. Her sorumuzu cevapladın. Hatta yaşından dolayı da çok memnunuz çünkü gençler gelip gidiyor diye kabul ettiler arkadaşı. Yani bu
O yüzden yani bir avantaj oldu.
bir avantaj da oldu yani tam tersine. Tam tezat örnek çok genç bir arkadaşı hem yetiştirmek hem de bilgisinden dolayı alındığı da oldu bu kurs bünyesinde. Yaş kesinlikle bir etki etmiyor bu anlamda. Çünkü çok fazla bir fiziksel yeterlilik değil, akıl olarak ve aidiyet yani bir bağlılık olarak beklentileri oluyor firmaların. Yani bunları karşılayan insanlar ve kendini mesleki anlamda yeterli hisseden her insan yapabilir. Yaş bence hiçbir önemi yok.